Dabbe nedir ve Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor? Kur'an-ı Kerim'in Neml suresi seksen ikinci ayetinde Dabbe hakkında şöyle buyruluyor. O söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız. Bu insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını kendilerine söyler. Bu ayet Dabbe'nin yerden çıkacağı ve insanlarla konuşacağı gibi iki çarpıcı özelliğe vurgu yapıyor. Peki bu dabbe gerçekten ne? Geçmişte bu ayet Dabbe'nin mistik bir yaratık ya da doğaüstü bir varlık olduğu şeklinde yorumlanmış. Ancak modern çağda teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte bu alamet farklı bir boyutta düşünülmeye başlandı.